Merhaba arkadaşlar, bugün size sanal makineden Pardus kurulumu ve Pardus'u I S O yazılımı ile flash'a atmayı öğreteceğim. İlk olarak yapmamız gereken şey Pardus'u açmak, kurmak. Pardus yazıp ilk başta çıkan Pardus TÜBİTAK ULAKBİM yazısına giriyoruz. Altta bulunan Pardus yirmi üç nokta bir X F C'yi indir. Buna basıyoruz. Ben de kurulu olduğu için indirme gereksinim duymuyorum. Ondan sonra indirmemiz gereken şey VirtualBox. VirtualBox yazıp en üstte olan siteye giriyoruz. Sol tarafta Download seçeneği var. Download seçeneğine tıklıyoruz. Ben Windows kullandığım için Windows indireceğim ama zaten kurulu olduğundan dolayı indirmiyorum. Bu ikisinin kurulumu da çok basit. Next, next, geç, geç diyerek yapabiliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken şey VirtualBox açmak. VirtualBox açıyorum. Zaten kurulu olan bir tane vardı. Onu kaldırıyorum. Şimdi burada yapmam gereken olan yapmamız gereken şey, burada biz yeniyi seçeceğiz. Yeni oluşturmak için yeniyi seçeceğiz. Ad Pardus yapalım. Türü Linux, sürüm sürüm olarak da Ado Linux altmış dört bit kullanacağız. İleri diyoruz. Ana bellek dört bin doksan altı yeterli olacaktır. İleri, ileri diyoruz. Bitir diyoruz. Şu anda kuruldu. Başla, şimdi de başlatmak, başlatarak kurulumunu yapacağız. Şu anda açılıyor. Şöyle açıldı. D V D olarak diğer indirdiğimiz Pardus koyacağız. Pardus yirmi üç nokta bir X F C A M D. Bunu bağla ve ön yüklemeyi yeniden dene diyoruz. Evet, açıldı. Türkçe. Pardus çalışan grafik arayüz ile kuru grafik arayüz ile kuracağız. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q düzenli klavye. İsterseniz F klavye kullanıyorsanız da F klavye seçeneği de var. F klavyeyi seçene, seçebilirsiniz.
Makine adı Pardus. Yeni kullanıcı tam adı Berat Efe Baki. Devam. Şifreyi unutmamanız için basit bir şifre ya da akılda kalıcı bir şifre. Not alabilirsiniz. Not almanız siz için daha önemli. Şifreyi unutmamanız açısından. Yardımcı ile diskin tamamını kullan. Devam. Devam. Tüm e, tüm dosyalar tek bölümde. Devam. Bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet. Devam. Evet diyoruz. Devam. Sistem kuruluyor. Evet diyoruz. Devam seçeneği. Hangi telle gir değil. Altındakini seçiyoruz. Kurulum bitiriliyor. Kurulum şu anda bitirilmesini bekliyoruz. Yani altta kalsın da.
İsterseniz de görünümünü bir daha büyütebilirsiniz ya da tam ekran bir şekilde yapabilirsiniz. Bu görünüm benim için yeterli olduğundan dolayı ben bu görünümde kullanıyorum şu anda. Evet. Kurulum tamamlandı. Devam diyoruz. Şifremizi istedi. Şifremizi giriyoruz. Şifreniz bu durumlarda akıllıca kalması için bir yere koyun. Bir yere not alın. Evet, şu anda VirtualBox sanal makinesiyle birlikte Pardus'umuzu kurduk. Şu anda çalışır durumda. Sanal makinemiz bu kadardı. Şimdi ise Pardus'u U S B I S O dosyası olarak aktarmayı yapacağız. Bunu yapmamız için ilk önce Rufus indirmemiz lazım. Rufus ön yüklemeli U S B sürücü oluşturmanın en kolay yolu. En üsttekine giriyoruz ve alt tarafta bulunan Rufus dört nokta beş nokta beş exe standart Windows Windows altmış dördü indiriyoruz. Ee, ben de indirili bir durumda olduğundan dolayı şu an indirmiyorum. Rufus'a izin verdikten sonra karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Bunu da yapmamız gerekenler seçmek. İlk olarak Pardus yirmi üç nokta bir X F C D A M D altmış dört bunu seçmek. Disk bölümü düzeni M B R. Bu eski tip bilgisayarlar, biz G P T kullanıyoruz. Şimdi başlatıyoruz. Tamam. Şu anda başlatıldı.
Evet, şu an başladı. Evet, şu anda I S O dosyası olarak flash'ımıza yüklendi, bitti, hazır bir durumda. Hemen kontrol edelim flash'ımızı. Evet, ismini de kendi olarak değiştirmiş. Bakıyoruz. Evet, I S O dosyası olarak kaydedilmiş. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.